Evet arkadaşlar, telefona nasıl hay- şimdi telefona nasıl hayvan onu göstereceğim. Buraya piksel yazıyorsunuz. Dur ben yazayım videoyu durdurup. Evet, bunu yazıyorsunuz ve buradan aratıyorsunuz. Böyle şeyler çıkıyor falan da filan. Ben bulayım şimdi. Arkadaşlar dur, yanlış yazmışım. Bunu yükleyeceksiniz. Buradan Pixel Image yazıp ve bunu bekliyorsunuz. Onu bekleyen kadar ben videoyu durdurayım. Evet, yüklendiğinden sonra şuna basıyorsunuz. Dur. Yüklenmemiş daha. Göstermek istedim. Evet arkadaşlar, yüklendi. Bunu açıyorsunuz. İnternetinizin açık olması lazım. Lock Guy yazıyor burada. Şu Steve'i bekliyorsunuz. Yoluna ulaşması için. Ve başlata tıklıyorsunuz. Lan tıklasana lan. Tıkla la. Ha, tamam. Şimdi buradan şu pen şu park var ya, buna tıklıyorsunuz. Evet. Tıklanmıyor lan. Hı. Ve buradan istediğiniz ve buradan istediğiniz hayvanı seçebiliyorsunuz. Dur. Babamın telefonu biraz kötü. Buradan istediğinizi seçebiliyoruz. Biliyorsun. Bu videonun da sonuna gelelim. Bye.